Seviyoruz ya biz hani. Ölürüm senin uğruna ya Resulallah. Hadi oradan be. Hadi oradan be. Neyini feda edebiliyorsun? He? Hazreti Hubeyb radıyallahu anh, Mekke müşrikleri esir aldılar Hazreti Hubeyb'i. Mekke'de şehrin meydanında idam edilecek. Dar ağacına çıkardılar sandalyenin üstüne. Boynuna yağlı urganı geçirdiler. Tamam mı? Ebu Sufyan dedi ki ya Hubeyb, bizim düşmanımız Muhammed'dir dedi aleyhisselam. Sen şimdi çoluk çocuğunun yanında otursaydın evinde de biz bu yağlı urganı Muhammed'in boynuna geçirseydik daha iyi olmaz mıydı dedi. Vallahi dedi, vallahi şu başımdaki saçlar sayısınca canım olsa her birisini alsanız değil Muhammed Aleyhisselam'ın buraya çıkması, ayağına diken batmasına gönlüm razı olmaz dedi. Fedake ebi ummi ya Resulallah. Anam babam canım sana kurban olsun ya Resulallah diyorlardı. Ha biz? Biz ne diyoruz Müslümanlar? Biz ne diyoruz? Hele şu iş olsun, sen olmasan da olur ya Resulallah. Ben memur olacağım, sen olmasan da olur ya Resulallah. Ben evleneceğim, sen olmasan da olur ya Resulallah. Ben para kazanacağım, sen olmasan da olur ya Resulallah. Ama konuşmaya geldim mi? Ölürüm senin için ya Resulallah. Farkında mısınız Müslümanlar? Sözlerimiz sahteleşti, sevgilerimiz sahteleşti. Sanal bir dünyada sanal insanlar gibi yaşamaya başladık. Sözünün ardında durmayan Müslümanlar olduk. Sözüne sahip çıkmayan Müslümanlar olduk. Sahabeye, ondan sonraki nesillere, ecdadımıza bakın Müslümanlar. Bir de bizim halimize bakın, bir de bizim sevgimize bakın. Sultan Selim cennet mekan Sina çölünü geçti değil mi? Mısır'ı fethe giderken Sina çölünü geçti ki yayan geçilmesi bugünkü teknolojiyle bile imkansız Müslümanlar. Yayan geçilmesi bugünkü teknolojiyle bile imkansız. Sultan Selim askeriyle, ordusuyla Sina çölünü geçerken atından indi, yürümeye başladı. Yarım saat, bir saat artık asker yorulmaya başladı. Söz sahipleri padişahın yanına yanaştılar, dediler ki sultanım, asker evlatlarınız yoruluyor dediler. Burası çöl. Gece kum fırtınaları olur, yırtıcı hayvanlar çıkar. Askerimiz zarar görmesin. Atınıza binseniz de asker evlatlarınız da atına binse. Siz yürürken onlar yürüyemiyorlar sultanım dediler.
Ben sizin padişahınızım dedi. Ben yürürken siz ata binemiyorsunuz öyle mi? Evet sultanım. Alemlerin padişahı Hazreti Muhammed benim önümden yürürken ben nasıl atıma bineyim dedi. Nasıl, nasıl bir sevgi Müslümanlar? Nasıl bir sevgi? Yol gösteriyor değil mi? Yol gösteriyor. Ey yolunu kaybetmiş, ışığı kaybetmiş ümmeti merhume. Yine Muhammed Mustafa'ya muhabbet bize yol gösterecek inşallah. Yine Resulullah'a olan muhabbetle Müslümanlar yolumuzu bulacağız Allah'ın izniyle.